P dört Otopark YouTube kanalından, Prova isimli içeriğimizden herkese merhabalar. Bugün e, Hatayspor Galatasaray maç önü analiziyle karşınızda olacağız. Bugün bana Maraz abi eşlik edecek. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Topu sana atayım, klasikleşmiş şekilde başlayalım. Senin soruların üzerinden devamında ben aç aça gideyim abi.
Tamam. O zaman şuradan başlayalım. Öncelikle Başakşehir maçında da gördük ki Gabriel Sara'nın yokluğu bizim için ciddi bir dezavantaj. Bu maçta da olmayacağını öngörüyoruz. Sence nasıl etkisi olacak Sara'nın yokluğunun? Aynı derecede etkiler mi? Yoksa Hatay maçı daha mı kolay olur? Çünkü Hatay iyi durumda olan bir takım değil. Nasıl yorumlarsın?
Şimdi Başakşehir maçında etkisini net şekilde gördük. Özellikle Çağdaş Hoca merkezi sıkı tutan ve orada dar oyun oynayan bir antrenör, oynatan bir antrenör olduğundan dolayı çok zorladı Galatasaray'ı. Özellikle maçın belli anlarında bölüm bölüm orta sahayı Başakşehir'e teslim ettiğini gördük Galatasaray'ın. Berat ve Crespo olmamasına rağmen Hatayspor o kadar sert oynayamayacaktır diye düşünüyorum. O kadar bir net bir pres takımı değil, net bir dar merkez takımı değil ama onlar da fiziklerini kullanmak isteyeceklerdir aynı Başakşehir gibi. Şimdi iki tane konu var Galatasaray'ın merkeziyle alakalı ki transfer gündemi programlarımızda da bunu çokça anlatacağız zaten. İlk söyleyecek şey Sara'nın yokluğunda Galatasaray'ın topu tutamaması. Topu tutamamasından dolayı da hem merkez deliciliğinin hem de oyunun reaksiyon hızının ayarlanmasının Galatasaray'ın biraz elinden alınmasıyla alakalı. Yani merkez deliciliği Galatasaray'da olmuyor çok fazla. Reaksiyonun hızı Galatasaray tarafından, oyuncular tarafından ayarlanamayabiliyor oyunlar, oyunun bazı bölümlerinde. Şundan bahsediyorum. Bazen geçiş oynamak istersiniz, bazen sete oturmak istersiniz, bazen hızlı paslarla delmek istersiniz, bazen pas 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 gelmek istersiniz, bazen direkt olarak arkaya sarkmak istersiniz. Gabriel Sara yirmi iki yirmi üç Sergio Oliveira'da da gördüğümüz bir özelliğe sahip ki bence çok daha baskın onda bu özellik. Gabriel Sara oyunun dozajını, reaksiyon süresini, reaksiyon anlarının durumunu çok iyi ayarlayabiliyor. Bu noktada o olmadığında açıkça konuşmak gerekirse Galatasaray orta sahada ne yapacağını bilmeyecek durumlara düşebiliyor. Bilmeyen durumlara düşebiliyor düzeltmek gerekirse. Gabriel Sara'nın olmamasının ilk efekti bu. İkincisi, Gabriel Sara olmadığında her ne kadar rakamsal olarak topa hakimiyette çok inanılmaz bir şey değişmese de nicelik olarak değişmese de nitelik olarak değişiyor. Galatasaray'ın topu kullanma niteliği, Galatasaray'ın topu kullanma kalitesi değiştiğinden, az önceki söylediğim şeylere ek olarak değiştiğinden rakibin Galatasaray'a karşı hücum etme direnci de değişiyor. Rakibin Galatasaray'a karşı savunma yapma direnci de değişiyor. Bunlara bağlı olarak.
Mesela Galatasaray'a karşı herkes şunu biliyor. Biz şişirelim arkaya doğru, merkezde hemen basalım dönen toplarda, reboundlarda alamasak da hemen basalım tekrar. Şu, burada şu önemli. Kerem Demirbay baskı yediği anda Gabriel Sara kadar dar alandan topu çıkartamıyor. Ya da baskı yediği anda Gabriel Sara kadar tehlikeli bölgeye pas gönderemiyor. Şimdi iki farklı şeyden bahsettim. Birincisi topu çıkarmak. Sadece tehlikeli alandan çıkarmak. İkincisi Gabriel Sara bunu yapabilen bir oyuncu özellikle. Baskı yese bile topu ikinci bölge ile üçüncü bölge arasında çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Bu sebeple Gabriel Sara'nın olmayışı Galatasaray merkezini etkiliyor. Şimdi Kerem Demirbay geçen maçta tabii maç eksiği var. Çok yerden yere de vurmaya gerek yok ama Galatasaray'ın merkez orta sahasında oynaması gerektiği şekilde oynamıyor henüz. Bu çok önemli. Galatasaray'ın merkezi dominasyon kurmak zorunda. Galatasaray'ın merkezi rakibe kendini kabul ettirmek zorunda ve hükmetmek zorunda. Gabriel Sara'nın olmadığı, Kerem Demirbay'ın olduğu maçlarda henüz bunu göremedik. Göremeyeceğiz gibi de gözüküyor bu performansla. Çünkü toplu topsuz inanılmaz aktiflik gerek, gerekiyor. E, merkez orta saha oyununda. Tabii burada sadece Kerem Demirbay hani çuvaldız batırmışım gibi bir durum olmasın. Lucas Torreira da takdir edersin ki abi geçmiş sezonlara göre birazcık form düşüklüğü yaşıyor. Gerek dinlenememesinden kaynaklı, gerek mental problemlerden kaynaklı, gerekse Galatasaray'ın defansif anlamda merkez yükünü komple kendisini çekmesinden kaynaklı durumlar oluyor. Hatay maçında nasıl olur? Yani Diak var karşıda. E, Lamine Diack biraz e, aslında bazı anlarda yırtıcı bir oyuncu da olabiliyor. Fenerbahçe maçını izledim, Rize maçını izledim. E, hani neler yaptığını gördüm biraz da. Orada Görkem de var. Daha önce Giresun'da izlediğimiz gurbetçi altyapılı diyebileceğimiz bir oyuncu. Görkem'in de aktifliği birazcık Galatasaray'ı belki merkezde zorlayabilir. Ama burada temelde bence daha çok olacak şey Kerem Demirbay'ın kendine gelmesi diye bekliyorum. Çünkü Kerem Demirbay her maç böyle oynayamaz. Her maç böyle oynarsa Galatasaray merkezi bunu kaldıramaz. O da bunun farkında. İlk baştan dediğim gibi çok fazla bir şey demek istemiyorum ama devam eden süreçte Kerem Demirbay'ın kendisine gelmesini bekliyorum. Bu maçta farklılıklar ne olabilir? Birazcık Hatay'ı da anlamak lazım. Sorunuzun devamından bağlam kurayım abi. Hatayspor şimdi geçen maçta ceza sınırında olan bazı oyuncularını kaybetti Galatasaray maçı öncesinde. Bir kere kalecileri olmayacak. Kalecileri kafalarında geçecek. Erce kardeşler cezalı ve e, çok önemli oyuncularından biri ki Hatayspor'da genelde e, genelde böyle siyahi oyunculardan kurulu bir takım. Top atışının çok fazla olmadığını görüyoruz. İşte Butoba var, Rui Pedro var. Onlar daha çok top atıcı konumunda oluyorlar ve onların yokluğunda top atıcı konumuna geçen fazla oyuncu olmuyor. Genelde koşucu ve mücadele edici oyuncular. Bu noktada top atıcı dengesinde bir dozajında eksilme sağlayacak bir oyuncu var. O da Rui Pedro da cezalı. Cezalı olmasından mütevellit birazcık problemler olacaktır Hatayspor'da. E, Aboubakar'ı izledim. Yine Fenerbahçe maçını çok net izledik. Rize maçını da çok net izledik. Aboubakar eski O yırtıcılığında değil, eski dinamikliğinde değil ama hala Aboubakar gol vuruşu olarak Aboubakar. Ona dikkat etmek lazım. Gol vuruşuna dikkat etmek lazım. Ben Hatayspor'un geçen seneki maçları da hatırlıyorum. Bu arada Murat Hoca ile anlaştılar. Onu da söyleyelim. Sergen Hoca'nın yardımcısı geldi. Ee, gün itibariyle göreve başladı diyebiliyoruz medyadan aldığımız haberlere göre. Ee, o yüzden geçmiş maçların grafiğine göre bu sefer ne oynayacakları konuşmak birazcık afaki olacak. Havada kalacak iş. Bundan dolayı daha çok Galatasaray üzerinden gitmek istiyorum ben. Yine topu sana atmadan önce Başakşehir maçındaki merkez oyununda değişeceğini düşünüyorum. En azından Kerem Demirbay performansı bakımından diyebilirim abi.
Peki sana birkaç sorum olacak.
Hı hı.
Öncelikle Kerem Demirbay'ın mevcut formuyla oynaması mı yoksa orada başka bir seçenek üzerine gidilmeli mi? Mesela Berkan Kutlu seçeneği gibi. Bir de Erce de yok. Hatay'ı da gördük, izledik, izlediğimiz kadarıyla çok yetkin bir takım değil. Haftalar sonra gol yemeden bir galibiyet alabilir mi Galatasaray?
Ya Muslera faktörü var orada. Ee, çok net.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sen de buradayken Muslera'yı konuşuyor olmak benim için gayet zor ama e, Muslera faktörü var. O birazcık e, zorlayacaktır Galatasaray'ı. Çünkü e, Muslera en formsuz sezonunu geçiriyor Galatasaray'da. En domine olmadığı, en fazla takımına belki de performans olarak zarar verdiği sezonu geçiriyor. Bu bağlamda Galatasaray'ın geri hat oyuncularının da birazcık güveninin eksildiğini görüyoruz. Çünkü stoperlerimiz, beklerimiz, defansif müdahalede bulunabilecek oyuncular kalecilerine güvenmek zorundalar. Muslera söylemde ve harekette hala o güveni veriyormuş gibi dursa da abi e, eylemde pek öyle gözükmüyor. Hatayspor'un e, birazcık hangi oyuncu tercihleriyle de çıkacağını söyleyeyim son olarak Hatayspor'a ilişkin konularda. Kilama ve Calvo'yu bekliyorum. Calvo bu maçta e, tekrardan dönecek ki geriden çıkışlarda Calvo'yu kullanacaklardır diye düşünüyorum. O noktada fena olmayan bir ayağa sahip. Kamil Ahmet oynayacaktır. Kerim oynayacaktır. Orada Cemali oynarsa belki Kamil Ahmet bu tarafa da kayabilir. Orada bekleri bazen değişken kullanabiliyorlar. Ben Görkem ve Diyak'ı bekliyorum. Sanki böyle bir çift altı gibi oynayıp Galatasaray'da merkeze biraz daha baskı yapmak isteyecekler. Butoba, Fernandes, Aboubakar. Burada da Rivas eğer sağa geçerse Butoba bu tarafa geçebilir. Yine öyle bir şey olabilir. Çünkü ben daha böyle hızlı, hemen top attıktan sonra hızlıca hareket edebilecek oyuncularla oynuyorlar bekliyorum. Butoba ve normal şartlarda Rui Pedro top atıcılar. Rui Pedro da yokken Butoba'dan pek vazgeçeceğini zannetmiyorum hocanın. Tabii dediğim gibi Murat Hoca'nın tercihlerini de şu an bilemiyoruz. Daha yeni geldi. Çiçeği burnunda bir antrenör abi. O yüzden biraz da kervanı yolda düzeceğiz analiz anlamında Hatayspor noktasında. E, maçta göreceğiz ne yapacaklarını. Galatasaray'a gelirsek e, Galatasaray'da Fernando Muslera ile başlıyoruz. Sol tarafta Jakobs, Devamında e, Davinson, Davinson, Abdülkerim, Torreira, Kerem Demirbay, Mertens, Yunus, Barış Alper ve Victor Osimhen on bir ile yine bekliyorum. Çok e, değişmesini beklemiyorum.
Burada bir araya gireyim.
Tamam, süper.
Ee, Başakşehir maçının sonlarına doğru Salah'ın bek performansını izledik. Kanat bek.
Evet.
Hatayspor'un mevcut durumundaki güçsüzlüğü karşısında ve Dinamo maçı olduğunu düşünürsek yine önümüzdeki hafta içinde hocanın burada kadroda bir değişikliğe girip bu denemeyi tekrarlamasını bekliyor musun?
Ben Salah'ın ve Barış Alper'in hiçbir zaman bek olmadığını düşünüyorum abi. Hiçbir zaman da olmayacaklar bana sorarsan. Hani acil durumda camı kırarız oyuncuları bek noktasında. Çünkü bek oynamak çizgiyi konsolide etmek gerektirir. Öndeki arkadaşın geriye gelmemesini bazen tolere etmeyi gerektirir. Doğru pozisyon almayı gerektirir. Doğru bindirmeyi yapmayı gerektirir. Ve her şeyden önemlisi Salah'dan son maçta gördüğümüz şeyleri yapmamayı gerektirir. Nedir o? Yani saçma sapan yerlerde rakip takımın ceza sahasına gelemiyorken faul yapıp orta yapmasını sağlamak, duran top şansı vermek gibi. Burada oyuncunun müdafaa bilgisiyle alakalı bir durum. Bu altyapıdan daha süre gelen bir durum. O yüzden bek noktasının Salah'la başlamasını beklemiyorum. Şu olursa şaşırmam. Hani Jelert'i koyup Kaan'ı birazcık daha orta sahaya kaydırması falan okumuştu. Şaşırmam ama Salah'ı beke koyarsa hoca ona çok şaşırırım. Kadroda dediğim gibi değişiklik beklemiyorum. Kazanan kadronun bozulmayacağını düşünüyorum. Sara hariç Kerem Demirbay ile birlikte kadronun aynı şekilde kalacağını düşünüyorum. Galatasaray elbette yine en büyük hücum gücü Yunus, Barış Alper ve Victor Osimhen üçlüsü. Mertens de arkada onları maestro gibi yöneten oyuncu. Arkada derken pozisyon olarak değil, yani arka planda demek istiyorum. Pozisyonun arka planda demek istiyorum. Çünkü üçüncü bölgede karar verme genelde Yunus'la Mertens'in elinde. Genel top atıcılar öyle, eğer Barış bir bireysel slalom yapmayacaksa, Osimhen depar atmayacaksa orada net şekilde top ve karar onlarda oluyor. Bazen sadece karar oluyor, top olmuyor. Problem de o zaten. Barış Alper'in birazcık daha böyle e, her ne kadar da bununla da yükselse de kariyerini kendi başına karar alması diğer oyuncular tarafından biraz tatlı bir kızgınlıkla da karşılanabiliyor. Bunlar olağan şeyler. Barış Alper'in özgüveni çok yüksek. Victor Osimhen'in de çok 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 yüksek. E, onların sprinter ve gücüne güvenen oyuncular olarak bazen kararı kendilerinin almak istemesi de son derece normal diyebilirim abi. Ben açıkçası çok Galatasaray için zor geçmemesini beklediğim bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Böyle beklen, böyle bir beklenti içerisindeyim. Galatasaray ofansif olarak güçlü bir takım. Defansif olarak defoları var, yok değil. Dediğim gibi rakipler sürekli uzun top şişiriyor, sürekli arkayı oynuyor, sürekli dönen topları toplamaya çalışıyor.
Ve bu noktada Galatasaray'a karşı böyle bir strateji var. Yani Eminim Okan Hoca'nın da buna karşı bir planı olacaktır. Ben biraz daha derli toplu bir Galatasaray bekliyorum. Çünkü aradan sonra Göztepe Başakşehir'le birlikte arada sanki bir tık, bir nebze daha doğrusu ritmini kaybetmiş Galatasaray gördük. Ama oynadığı iki takım da Galatasaray'ı unutmamak lazım ki ligin en dirençli takımlarındandır. O yüzden biraz daha rahat bir galibiyet bekliyorum. Çünkü Hatayspor'un da gücü belli. Ama şunu kesinlikle yapmaması lazım Galatasaraylı oyuncuların. Hatayspor'un oyununun temel besin gıdası tamamen hızlı hücum. Sürekli koşu atabilecek siyahi oyunculara sahipler. Sürekli arkaya sarkmak isteyecekler. Uzun oynayacaklar. Forvetleriyle birebir bırakmak isteyecekler. Aboubakar sürekli geriye doğru gelecek. Fenerbahçe maçında da çok gördük. Büyük takıma karşı onu yapıyorlar. Bakalım Murat Hoca da tercih edecek mi diye şart düşüyorum ama muhakkak yapacaktır bir nebze de olsa. O çünkü oyuncunun biraz genetiğiyle de alakalı. Oyun genetiğiyle alakalı. Aboubakar da geriye doğru gelecektir diye düşünüyorum. Günün sonunda Galatasaray'ın çok da oyun olarak hırpalanmadan, kart sakatlık onlara bir şey diyemem ama oyun olarak hırpalanmadan bir galibiyet almasını bekliyorum. Senin kafana takılan yine bir şey varsa hani şunu da anlat Emre diyeceğim, onu da söyleyebilirim abi. Ama benim için genel hatlarıyla iş böyle birazcık, maç böyle.
Bunu sorayım son olarak benim kafama takılan. Orta sahada Sara'nın eksikliği hücumsal anlamda olduğu kadar defansif anlamda da büyük bir sıkıntı yaratıyor. Orta saha hakimiyetini istediğimiz nebzede alamadığımız zaman da çok koş koş oynamaya başlıyoruz. Bunu engellemek açısından bir önlemi olacak mı hocanın sence? Çünkü bizim gücümüzü ekonomik kullanmamız gerekiyor. Halihazırda gördüğümüz gibi yedek kadromuz az kadromuzun kalitesinden biraz uzak. Bu sebeple de çok yoruyoruz takımımızı. Burada bir önlem bekliyor musun?
Hadi bir tane bir ütopya kurayım. Hazır bugün Alexander Zinchenko'nun da adı geçmişken versatility olayında bir false back örneği vereyim abi. Madem onu getirdin aklıma, hiç aklımda yoktu ama birden öyle şimdi şey çakınca. Şimdi Galatasaray böyle oynuyor. Ee, rakibi böyle kendi sahasına yerleşmiş olarak görüyor. Yani üç kişi bıraksınlar. Aboubakar, Fernandes ve Butoba kalsın burada. Orta sahaları çıkıyor. Buradaki burada Kaan Ayhan biraz daha burada koridorda diyebiliriz. İç koridora daha yakın oynuyor çoğu zaman. E, devre. Şimdi burada top çıkarken beklerin de birazcık genişlik yarattığından bahsedelim hatta. Çıkarken şu şekilde oluyor. Burada stoperden ya da bekten, şey, özür dilerim, stoperden ya da kaleciden Kerem Demirbay'a top çıkarken Kerem Demirbay'ın tek opsiyonu topu ya geri atmak ya da hemen çaprazındaki diğer stopere atmak olması gerekmek zorunda kalıyor. Baskı yediğinde bu problem oluyor. Çünkü topu kullanma noktasında mahir olsa da baskı altında top kullanma noktasında o kadar da mahir değil. Ee, burada belki Kaan Ayhan'ı biraz daha merkezleştirebilir o konucu.
Bunu kullanabilir. Çünkü Kerem Demirbay'ın orada top kaybetmesini istemiyoruz. Rakip eğer yönlendirici baskı yaparsa ve Torreira'nın top almasını engellemeye çalışırsa Kerem Demirbay daha çok alsın diye burada Kerem Demirbay'ın pas opsiyonlarını arttırmak lazım yerleşim aritmetiği olarak. O yüzden Zinchenko örneğini verdim az önce söylediğim gibi. Beki birazcık işleştirebilirsiniz. Merkezleştirebilirsiniz. Burada bir pas opsiyonu yapabilirsiniz ve hızlıca Kaan Ayhan'ın teknik becerilerinden de yararlanın. Çünkü baskıda, baskısız, uzun metrajlı, kısa metrajlı pas atma noktasında hiçbir problem yok Kaan Ayhan'ın. Orada Davinson'a biraz daha yaklaştırıp burada oynama becerisini kullanmak Galatasaray için makul bir durum olabilir. Makul bir silah olabilir belki de. Kullanılabilir bir silah olabilir diyebilirim geri hatta. Galatasaray az top kaybetmeli. Çünkü rakibin daha önce de bahsettiğim gibi en önemli besin kaynağı hücumlarında hızlı çıkışlar olacaktır. Fizikli çıkışlar olacaktır. Arkaya sarkma olacaktır. Burada Kerem Demirbay'ın top kaybetmesi Galatasaray'ın ve Okan Hoca'nın en son isteyeceği şey olacaktır diye düşünüyorum abi. Ekstra bir seçenek olarak da bunu sunmuş olayım. Kaan Ayhan'ın böyle bir gelmesi birazcık da ses çıkardım ama izleyicilerimiz artık kusurumuza bakmaz diye düşünüyorum. Şimdilik benim için böyle abi. E, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Tabii Okan Hoca birçok şeyi daha düşünecektir bizim dışımızda. Birçok şeyi daha deneyecektir. Ama Galatasaray'ın hücum dominasyonu ile birlikte kazanmayı bileceği bir maç olmasını bekliyorum. Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için. Son olarak sözü sana bırakayım. Sen kapat istersen. Ben hep misafirlere bırakıyorum. Bu sefer de sana bırakayım abi.
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Çok analiz edecek bir şey yok karşıda ama sen gayet güzel anlattın karşılaşacaklarımızı.
<laughs> Benim programımda bunu söyleyen <laughs>
Karşılaşacağımız şeyleri çok güzel anlattın. Kafamdaki sorulara da iyi cevaplar aldım. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
herkese e, iyi günler diliyorum. Umarım güzel bir maç, futbola dolu bir maç bizi bekler.
Abone olun.
Ha, onu her, her yayında öğretiyorum ben. Abone olmayı, yayınlarımızı beğenmeyi, bolca yorum atmayı, ben bütün yorumları okuyorum bu arada. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Hoşça kalın.